Bu tuzağı benim için kurdu. Ailen dışında da kaybedecek çok şeyin var Cezayir.
Tura karakteri geliyor. Tura karakteri Cezayir Türk'e dost mu olacak, düşman mı olacak? Dizide üç tane ana karakterden, uzun süre dizide olan ana karakterden üç ayrı veda olacak. Şok vedalar. Kim olacak? Dizi final mi yapacak? Sezon finali mi yapacak? Bir sonraki sezonda dizimiz olacak mı? Diziye hangi oyuncular gelecek ve dizinin senaryosu, senaristi, yapımcısı neden değişti? Şok detaylar, senaryodan farklı bakış açıları, hepsi ve daha fazlası spoiler dolu video şimdi sizlerle. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Dizimiz bu hafta maç yayını dolayısıyla ekranlara gelmedi ama haftaya efsane bir bölümle ekrana gelecek. Çünkü bütün senaryo değişti. Sevgili dostlar, yapımcı dahi değişti. Yani artık dizi profesyonel ellerde, senaryo ve yapımcı değişmesiyle birlikte oyunculara veda olacak ve yeni oyuncular gelecek. İlk oyuncumuz da Tura karakteri olduğunu söylemiştik. Tura karakteri Cezayir Türk'ün askerden e, silah arkadaşı olacak ama bu silah arkadaşı çok tehlikeli bir hal alıyor. Yani Cezayir Türk onu görmediği sürede bu silah arkadaşı tamamen kötü insanların eline geçip onlara hizmet eden biri olarak gelecek ve Cezayir Türk'e intikam almak için, Cezayir Türk'ü ve yapılanmayı ortadan kaldırmak için gelecek. İşte Cezayir Türk silah arkadaşının ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor ve büyük savaşta böylelikle başlamış oluyor. Geçen hafta Erman'ın öleceğini söylemiştik. Zaten dizi Erman'ın vedasıyla başlıyor. Yani yeni bölüm, ikinci devre diyelim, Erman'ın ölümüyle başlıyor. Erman'dan sonra üç ana karakter ölecek. Onlardan da kim olduğundan bahsedeceğiz. Videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet, Erman fragmanda da gördüğünüz şekilde ölecek. Peki burada ne olmuştu? Behçet en son Cezayir Türk'e silah doğrultmuştu. Tabii ki Behçet'le Cezayir Türk'ün anlaşması doğrultusunda, yani Behçet Erman'a inanmıyor. Kardeşinin katilinin o olduğuna inanıyor. Yani Cezayir Türk'e inanıyor ve böylelikle de Erman'dan intikamını almış oluyorlar. Bu arada tabii ki orada Erman, Behçet ve Cezayir Türk arasında silahları birbirine doğrulturken baskın olacak. O baskında tabii ki Erman kaçsa da yine Cezayir Türk'ün elinden kurtulamayacak. Yani Cezayir onu rehin aldıktan sonra aynen bu şekilde sonunu getirecek. Bunu da tamamlayalım ki iki fragmanda da neyin ne oldu az çok spoiler bilenler için ortada olmuş oluyor.
Sevgili dostlar, Tura karakterin diziye gelmesiyle birlikte ana karakterler ölecek demiştik. Evet, Tura karakteri öyle tehlikeli bir karakter ki dizimizin tam altmış dördüncü bölümüne kadar ölmeyen oyuncuların bir anda ortadan yok olduğunu göreceğiz. Bu da işte sebebi var. Çünkü hem yapımcı değişti hem senarist değişti. Kademeli kademeli olarak değiştikten sonra dizinin ikinci yarısı başlıyor artık. Sevgili dostlar, bu ikinci yarının başlangıcının reaksiyonuna göre seyirciler eğer dizimizi dört üzeri reytinglerde tutarsa seneye devam edecek ama tutmazsa üç aşağısına, üçün yukarısına çıkmazsa işte tehlike çanları dizimiz, dizimiz için finale doğru gidiyor demektir. Yani sezon finali değil de final yapacak demektir. Bakalım yeni değişen senaryo ile birlikte dizimiz reytingleri artacak mı? Şimdi artmanın ötesinde dizimizde yeni senaryoda neler oluyor? Ölen kişiler kim? Şimdi onlardan bahsedelim. Tura karakteri diziye girer girmez eski silah arkadaşına yani Cezayir Türk'e raconunu kesiyor ve büyük savaşı başlatıyor. Cezayir Türk de ne kadar tehlikeli biriyle karşı karşıya kaldığını çok iyi biliyor çünkü eski asker arkadaşı, hatta eski buddy'si, işte bu buddy ile karşılıklı bir şekilde birbirlerine rest çekerken tabii ki diziye veda edecek ilk kişilerden biri Habib olacak. Habib'in ölümünden sonra diziye iki kişi daha veda edecek. Habib'in ölümüyle birlikte tabii ki Habib'in sevgilisi de diziden ayrılacak. Peki dizide böyle şok ayrılıkları olacak. Onların yeni, yeni oyuncular gelecek mi? Tabii ki dostlar gelecek ve dizide her yerden çıkan, her zaman yaşamaya dair bir nefes alma umudu taşıyan Vedat'ın da maalesef dizide tam da onu bekleyen bir sonla veda edeceğini ilerleyen bölümlerde şimdiden söyleyelim. Sevgili dostlar, Vedat da ölecek demiştik. Artık dizide oyuncu kalmadı diyenler için merak etmeyin, yeni yeni oyuncular gelecek. Özkel, özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan hangi oyuncular, yani orada oynayıp da burada oynamamış hangi oyuncular gelmeli? Videonun altına tam da şu an şurada düşüncenizi yazabilirsiniz. Dizinin senaryosunu hatta reytinglerini yukarıya çıkaracak hem kötü düşman hem de dost karakter kimler olmalı videonun altına yazın. Evet, üçüncü karakter yani üçüncü ana oyuncu kim veda edecek diziye söyleyeceğiz ama öncelikle Behçet karakterinde konuk oyuncu olarak geldiğini şimdiden altını çizelim. O konuyla ilgili de senaryo değişebilir. Hatta ve hatta spoiler, yani menajeriyle acaba konuk oyuncu değil de kadrolu oyuncu olup olmaması ile ilgili görüşmeler başlatılabilir. Bununla ilgili görüşmeler başlatıldığında sizlere burada video yapıp paylaşacağım.
Gelelim artık dizide üçüncü kişi, üçüncü ana karaktere yani Atakan'ın ölümüne. Atakan da ölerek diziye veda ediyor. Bakın Atakan'ın ölümüyle ilgili artık senaryoda da spoiler verilmiş oldu. Yani şöyle bir durum var. Atakan artık devlet tarafından Cezayir Türk'e en yardım eden kişiydi. Yani Cezayir Türk artık devlet tarafından bir yardım görmeyecek. Dizi eşkıya dünyaya hükümdar olmaza doğru evriliyor. Çünkü talep bu yönde. O senaryoda, yani devletin ağırlıkta olduğu, devamlı dizinin her yerinde çıktığı bir senaryoda böylelikle rafa kalkmış oluyor. Yani takke düşüyor, kel gözüküyor. Bakın sevgili dostlar, Atakan'ın ölümüyle değişen senaryo çok radikal bir değişim olacak. Çünkü baştan beri Cezayir Türk, yani Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi devletin yardımıyla birlikte Cezayir Türk'ün devletçi bir politikasıyla birlikte ilerleyen durumuydu. Artık acımasız düşmanların gelmesiyle birlikte Cezayir Türk yeri geldiğinde devlete karşı da olacak. Yani çünkü devletin içinde de artık geri çekilmeler olacak. Diziye baktığımızda, senaryoya baktığımızda çok nadiren göreceğiz devleti. Büyük mafyaların olduğu, raconların kesildiği, gerçekten de güçlü düşmanların geldiği bir dizi senaryosu bizleri bekliyor. Bu yönden ben artık dizimizden ümitliyim. Çünkü sizin de talepleriniz yorumlarda bu yöndeydi. Şimdi akıllarda soru, senaryo değişti. Artık ne olacağını anlıyoruz. Peki diziye hangi düşman, güçlü düşman gelmeli ki Cezayir Türk'ün ona göre reaksiyonu olsun ve bizler bol aksiyonlu bölümler bekleyelim. Tabii ki Cezayir Türk'ün yanına da artık yeni dost karakter lazım. İşte böyle mafya, rajon tarzı eşkıya dünyadan hangi oyuncu gelmeli onu da yazabilirsiniz. Siz değişen senaryo ile ilgili, yeni sezonda olup olmayacağı ile ilgili düşünceleriniz nedir? Sizce reytingler bu senaryonun değişimiyle birlikte, tabii ki oyuncuların, yeni gelecek oyuncular da çok etkili. Onların gelmesiyle birlikte dizimiz reytinglerde yukarıya çıkar mı? Bir de bu ani ölümlerle ilgili düşünceleriniz nedir? Kimler ölmeliydi? Kimler ölmemeliydi? Tabii sizin de farklı düşünceleriniz olabilir. Videonun altında düşüncelerinizi kesinlikle belirtin. Ben hepsine reaksiyon göstereceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıklı kalın.